Değerli kardeşlerim, on beşinci ayette devam edelim. Fakat diyor biz onu ve gemidekilerini kurtardık ve bunu alemlere bir ibret yaptık. Şimdi az önce söylediğim on dördüncü ayetin sonunda söylediğim kelimeler geçerli. Allah kurtarır insan. Allah'a güveniyor muyuz? Güveniyoruz. Nasıl bir güven? Nasıl bir güven? İnsanlar tekkelerine güveniyor, camilere güveniyor işte falan. Bu güven bitti. Camilere de giremiyorsunuz. Tekkelere de giremiyorsunuz. Hatta tavaf ettiniz, Beytullah'ı da kapattınız. Buyuralım. Demek ki zulmetmiş, zalim olmuşsun. Büyükten küçüğe, küçükten büyüğe kadar. Tabandan yukarı, yukarıdan aşağıya kadar. İnanmıyorsun. Eh, tufanın içindesin. Mutlaka o virüs seni yakalayacak, kafir öldürecektir. Buyurun. Fakat biz onu ve gemidekileri, yani Nuh'u ve gemidekileri kurtardık. Kimleri kurtarmış? Zulmetmeyenleri, zalim olmayanları, yani neme lazım demeyenleri, boş ver ben tekkede rahatım, evimde rahatım demeyenleri, birilerinin, fakirlerin, mazlumların, kimsesizlerin derdiyle dertlenenleri kurtardık diyor. Tarikat şeyhlerini kurtardık demiyor. Din adamlarını, diyanet adamlarını kurtardık demiyor. Devlet adamlarını kurtardık demiyor. Devlet adamları da virüsten ölüyor. Ölüyor devlet adamları. Sünni, Alevi falanı filanı kurtardık demiyor. Demiyor. Nuh'u, fakat biz onu ve gemidekileri kurtardık. Gemiye binen, aynı gayede olan, Nuh'a uymuş olan, fedakarlığını sergileyen, fakirin, mazlumun, kimsesizin derdiyle dertlenenler gemide oluyormuş. İlla gemi mi yapacak Allah? İlla yani biz böyle öğrendik, illa gemi mi göreceğiz? Hayır, hayır. Allah'ın sünneti öyle değil. Bak bugün tufan, tufan, Nuh tufanı. Bugün dünya Nuh tufanında. Neden? İki yüzlülük. Kertenkele olmak. Dün de cihat yapıyordu adam. Dün de İslam'ı insanlara kabul ettirmek istiyor. En çok da Fazilet Partili, Refah Partili bunlar var ya, tarikat şeyhleri hep toplantılar yaparlardı. İslam'ı nasıl geçerli kılak dünyaya falan. İslam rehberi gelince hep ayrılığa düştüler. Ayet söylüyor. Ve rehberden kaçtılar hep. Niye? Biz niye olmadık ya? Bu nereden çıktı? Bu fakirin biri, bu aç susuzun biri. Bunu çöplükte görmüştük. Aynı, aynı. Birebir aynı. Değerli kardeşlerim, kurtardık diyor. Nasıl kurtardık? Nasıl kurtarır? Kurtarır. Nerede kurtardık? İşte o büyük hayırdan pay vermiş ona. Kurtarmış. Evet.
Bunları atmıyoruz. Alemlere bir ibret, ibret olacaksınız. Haberiniz yok. Alemlere ibret olacaksınız. Yani bundan birkaç yıl, üç, beş, on yıl, otuz yıl sonra alemlere ibret olacaksınız. Haberiniz yok. Farkında değilsiniz. Uyarıya da kafa kulak verme yok. Herkes keyfinde, zevkinde. Çocuğun cep telefonu elinde, kaldırımda karşıdan gelene çarpıyor. Trafik kazaları şimdi kaldırımda oluyor, kaldırımlarda oluyor. Akıl yetmiş. Değerli kardeşlerim, neler yapıyoruz biz? Biz neler yapıyoruz? Nuh neler yapardı? Nuh evler barklar yapardı. Yemez yedirir, içmez içirir, birilerinin derdiyle dertlenir. Birilerinin hakkına tecavüz eden olunca dur der. Hayatını tehlikeye atar. Doğru sözleri mertçe söyler. Ağır da olsa söyler. En yakınlarına, yanında hiç kimse olmasa dahi söyler. Çünkü söz ağır, kimse yaklaşmaz yanına. Nuh'un yanında kaç insan vardı? Zekeriya Aleyhisselam'ın yanında kaç insan vardı? Şimdi on dört asır önce peygamberin yanında çok insan olduğunu söyleyenler var. Bir numaralı yalancısınız ya. Niye? Niye yalancı? O kadar insan yoktu ki. beş on tane adam vardı. beş on tane insan vardı. beş on. Buna belki siz de inanmayacaksınız ama beş on tane insan var. Peygamberlerin sözü ağırdır, doğrudur. Çünkü yanına kimse yaklaşamaz. İman cesaret verirse yaklaşır. Samimi, gerçekten zulmetmeyen insan samimi iman etmiş demektir. Zulümden kaçar, korkar. Adaletsizlikten kaçar, korkar. Şeytani ferasetten kaçar, korkar. Kendisini kurtarmaya çalışır. Malını, mülkünü burada yığmaktan korkar, kaçar, ahirete gönderir. Ama helal kazanmamışsın, nasıl ahirete göndereceksin? Ahirette, cennette burada kazandığın haramın bir işi olmaz. Şeytani feraset. Şeytani ferasetle müminin işi olmaz. Değerli kardeşlerim, bunlar ibret, ibret. Şu anda ibretlik bir konudasınız. Virüsler, felaketler, Nuh tufanındasınız. Nuh tufanı. Nuh tufanı. Bugün Nuh tufanı. Hatta biri biter, biri başlar, biri biter. Bu tufan da böyle. Allah böyle tufan ediyor çünkü ben Müslümanım, müminim diyen insanlar köşe kapmacında ön olma hevesleri çok. İman hevesini bırakmışlar. Başka başka binlerce heves testleri geçememişler, sözlerinde durmamışlar. Allah iki yüzlülere, biraz önce de söyledi ayette, iki yüzlülerin kalbini bilir ve onlara hemen Nuh'un kıssasını getirdi. Buyuralım. Niye Nuh'un kıssası buraya girsin? Bugün tufandasınız. Birebir de mucize yaşıyorsunuz.
Kelimelerle yaşanan hayat karşı karşıya mucizeyi gösteriyor. Başka alternatifi olan biri varsa mertçe, dürüstçe, hodri meydan konuşsun, ayetleri birlikte anlayalım. Ama nerede o cesaret? İman cesareti olursa Nuh'un gemisine biner, fedakarlık eder, birilerinin derdiyle dertlenir, zulümden kurtarır. Tekkede oturmaz, kürsünün başında oturmaz, boş laflarla avunup övünmez. Çünkü kalp iki yüzlüdür. İşte kalbi başka, içi başka, dışı başka, Müslüman görünür vesaire vesaire.